Borsa nedir biliyor musunuz? Hadi bir dakikada öğrenelim. Borsa, şirketlerin hisselerinin alınıp satıldığı bir piyasadır. Yani aslında, şirketlerin küçük parçalarını alıp satıyoruz. New York, Londra, İstanbul gibi birçok şehirde borsalar var. Brüj, Belçika, 1400'ler, ilk borsa benzeri faaliyetler burada başladı. Van der Beurse ailesinin hanında tüccarlar toplanıp mal ve senet alışverişi yapıyordu. Bors kelimesi de bu aileden geliyor. Borsada manipülasyon dediğimiz şey, yatırımcıları yanlış yönlendiren haberler ve söylentilerle fiyatları yapay olarak yükseltmek ya da düşürmektir. Tarihte en bilinen örneklerden biri 1929 Wall Street krizidir. Borsada para kazanmak için sabırlı olmak şart. Uzun vadeli yatırım, temettü geliri, teknik ve temel analiz en güvenilir yöntemler. Ama unutmayın, borsa kısa vadede risklidir. Borsa bir oyun değil, bilgi ve sabır işidir. Sizce borsada uzun vadeli mi, kısa vadeli mi yatırım daha mantıklı? Yoruma yazın.